Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tekrar bir Bitcoin analiziyle karşınızdayım. Geçtiğimiz videolarda acil bir uyarı videosu yapmıştık. Hatırlıyorsanız burada sizlere bakın. Bitcoin'den beklediğim yakın zamandaki sert düşüş hakkında direkt başlık böyleydi. Böyle bir video hazırlamıştım sizler için. Bunun sebepleri vardı tabii ki. Bunları biz oturduk konuştuk geçtiğimiz videoda. O videodan sonra bir süre buralarda yatay devam ettikten sonra aşağı yönlü, özellikle şu lokasyonun kırılımıyla birlikte daha da aşağıya, ben buraya kadar bir hareket aslında bekliyordum. Fakat an itibariyle onun da aşağısına Bitcoin kendini atmış durumda. Şu an güçlü herhangi bir destek noktasında tutunması için öncelikle Bitcoin'den bir hareket bekliyorum. O hareketi söyleyeyim sizlere. Aranızda belki kısa vadeci alsat arkadaşlar vardır. Onlar bilgilensinler, faydalansınlar bu söyleyeceğimden. Öncelikle şu anda tabii ki kısa vadede iş yapmak, yani alsat yapmak çok riskli. Çünkü piyasa sürekli bir ters köşe bırakma eğiliminde. Yani buradan düşer sanarsınız, birden yukarı vurur size. Burada da yükseliyor sanıyorsunuz, birden aşağı yönlü hareket geliyor. O yüzden lütfen dikkat edin. Fakat Bitcoin'den şu anda beklediğim ikinci hareket burada tekrar bu trendin test edilmesi. Çünkü bu trend yaklaşık şu an 45 binler civarından geçiyor. Bu trendin test edilmesini düşünüyorum. Çünkü bu gerçekten önemli ve gerçekten büyük bir trend arkadaşlar. Baktığınız zaman Bitcoin'deki çok büyük gelen bir yükselişin 20 Temmuz 2020 neredeyse 1,5 yıldan fazla olmuş ve geçen seferki yükselişin başladığı o evreden itibaren gelen bir trend var ve şu anda o trend aşağı yönlü kırılmış gibi gözüküyor. Haftalık kapanış, bu bir haftalık trend olduğu için onaylanması için haftalık kapanışa ihtiyacımız var. O yüzden haftalık kapanış eğer burada hala bu trendin altında olursa, şimdi trendi şöyle belirleyelim sizler için daha net görebilin. Kırmızıya boyayacağım. Buradaki trende tekrardan bir retest hareketi gelmesi çok büyük bir olasılık. Yani burada Bitcoin'den hafif bir tepkiyle buranın test edileceğini düşünüyorum. Burada test edilirse buradan aşağı ya da yukarı yönlü nasıl gideceğimizi zaman gösterecek bize. Fakat kesinlikle bir haftalık kapanış yapmamamız lazım. Bu iki hafta içerisinde Bitcoin kendini bu trendin üstüne atamazsa arkadaşlar, yani iki kez haftalık kapanış yaparsa bu trendin altında Bitcoin için ayı sezonu başlamıştır diyebilirim. Fakat şimdilik öyle bir yönergem yok. Dediğim gibi ilk kapanışımız burada kırılım getirir. İlk haftalık kapanış. İkinci haftalık kapanışsa retest'i gösterir bizlere. Eğer bu ikisi gerçekleşirse, yani hem kapanış yapar hem de retestten başarısız dönerse maalesef Bitcoin aşağı yönlü hareket edebilir. Bu yüzden dikkat etmekte fayda var. Destek konumlarını belirtelim. Almak isteyen veya bu civarları düşünen arkadaşlar için 40.600 seviyesi önemli bir destek, kilit bir destek seviyesi. 40.600'ün aşağısına gelecek kapanış için stop koymayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Eğer buralardan girmek isteyenleriniz varsa. Ben piyasada Epey bir uyardım. İki video arka arkaya uyardım. Baktığınız zaman videolarımıza. Bitcoin'de bilmeniz gereken sinyal. Çünkü bu sinyal gerçekten bir düşüş sinyaliydi. Bazı arkadaşlar yorumlar yapmışlar bana. Hocam herkes yükseliş bekliyor piyasadan, siz düşüş diyorsunuz. Herhalde hiçbir şey bilmiyorsunuz falan diye konuşanlar olmuş. Ve buradan sonra da aslında bakarsanız matematiği bu işin basitti. Oradaki sıkıntılı kırılım geldikten sonra burada bakın piyasa bize tamam bu trend kırıldı kaç dedi. Burada hatta 4-5 kez burada piyasa kaç dedi bize. Burada hala bunu özellikle sizlere belirtmiştim. Burada kaçmayan arkadaşlarsa buradaki trende bir hareket kesinlikle geleceğini söylemiştim. Buradaki trendden hareketten sonra da aşağı tabii kendini şu anda salmış durumda. Bitcoin zaten doğru düzgün ilerleyemiyordu. Bir de US 100 verisi çakıldığı için arkadaşlar bakın buradaki veri de US 100, yani Amerika'nın en baba 100 şirketi diyebiliriz bunu kısacası bilmeyen arkadaşlar için. 16.158 desteğini kırıp aşağıya çok sert bir hareket yaptığı için Bitcoin çakıldı. Burada şu aradaki dönemde bile Bitcoin toparlayamamışken buradaki çakılmadan iyice etkilendi ve Bitcoin şu anda aslında bakarsanız can çekişiyor diyebiliriz. Gelelim yıldızlara. Bakın şimdi Metaverse bazen dediğimiz gibi düşerken bazı coinler sıçrama yaşayabiliyorlar arkadaşlar. Ufak bir videoyu burada keseceğim, bir ses sıkıntısı var. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bazen biz Bitcoin düşmesine, diğer bütün altcoin'lerin düşmesine rağmen belirli tip projelerde, mesela geçtiğimiz zamanlarda DeFi'lerde olmuştu bu geçen hafta. DeFi protokollerde. Şimdi ise bir Mana, Enjin, Sand bu civarlara Metaverse'e bir kayma gözüküyor. En baba kayma Mana'ya şu anda gibi duruyor. Ben Mana'da ufaktan bir alttan işlemdeydim. Bu kadar sert düştüğünü görünce şu altlarda işleme girmiştim. Kısa vadeli girdim çıktım çünkü şu anda piyasada orta vade en azından hani buradan tamam burası dipti, yukarı buradan uçuyoruz diyebilmek için çok fazla veriye ihtiyacımız var. Henüz bu verilerin hiçbiri gelmemiş durumda. Ama RSI dibini söylersem size, şurada bir RSI dibi var arkadaşlar. Yani RSI olarak 4 saatlik periyotta aslında burasının bizler için dip olduğunu söylüyor. Yani buralardan artık en kötü ihtimalle 40.600 civarından, bu civarlardan bir dönüş sağlayacağını bizlere söylüyor Bitcoin'in. Bu dönüş uzun vade mi olur? Yani buradan rally'e mi kalkarız, yoksa bu dönüş benim bahsettiğim gibi trende kadar döner. Sonra aşağı mı çakılır belli olmaz. Dediğim gibi burada trende bir yolculuk gelecek. Ben o yolculuğa aslında güveniyorum şu anda. Bunu yukarısına kırarsak, yani bu trendin üstüne tekrar atarsak kendimize, bakın çünkü burada benzer bir şey biz yaşadık arkadaşlar. Bunu neden düşünüyorum? Hemen size geçmiş verilerle, kanıtlarla söyleyeyim. Bakın burada bu bizim majör büyük trendimiz aşağı yönlü kırıldı. 29.400'ü gördük. Bakın bu trend kırılır kırılmaz akabinde direkt toparlayarak buradan büyük bir rally'e kalkmıştık. Şuradaki benzer senaryo eğer burada gerçekleşecekse burada artık bizim bu trendin altına kırdıktan sonra hemen ivmeli bir şekilde buradan toparlayarak üstüne kırmamız lazım.
Bunun üstüne de kırarsak o zaman artık tamam, ikinci rally'nin ikinci kalan kısmı, boğa rallisinin kalan kısmı geliyor deriz. Buradaki benzerlikleri bakın, şuradaki benzerlikleri aklınızdan çıkarmayın. Bu da önemli bir veri, en azından yükseliş yönünde bizlere umutlar sağlayan bir veri. Tabii öncelikle trende hareket gelip yukarı bir bounce dediğimiz ivme, hani böyle toparlanma diyeyim sizlere. Toparlanma hareketi Bitcoin'den gelmesi gerekiyor. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben işlemlerimi QuantFury üzerinde yapıyorum. Kripto paralar, hisseler, vadeler ve ETF'ler üzerinde komisyonsuz, herhangi bir komisyon işlem ücreti ödemeden işlem yapabiliyorum. Açıklama kısmında tüm linkler mevcut. Şeffaf, kullanım arayüzü çok kolay. Beni en etkileyen, zaten en çok sevmemin sebeplerinden bir tanesi kullanıcıları gerçekten düşünen piyasadaki şu anda gerçekten bu işlem platformu olarak tek isim diyebiliriz. Gerçekten kullanıcıları çok iyi düşünüyorlar. Veriler şeffaf bir şekilde paylaşılıyor. Komisyonsuz, herhangi bir işlem ücreti olmadan istediğiniz işlemi yapmak için aşağıdaki linkler kısmını kontrol edin arkadaşlar. Oraya linkleri bırakıyorum. Akademi kodunu da kullanırsınız kayıt olurken. 5 dolarla 250 dolar arasında bir kriptoyu ilk yüklemenizden sonra hesabınıza yatırıyorlar. Onu da işlem yaparken kullanabiliyorsunuz. Devam ediyoruz arkadaşlar. AVAX. Bu arada bundan sonra videolar çok seri bir şekilde tamamen sizleri bilinçlendirmeye amaçlayarak yeni yeni tarz videolar çekeceğim. Bu sebeple abone ol butonuna tıklayarak haberdar kalmayı unutmayın. Piyasaya şu an eğer buradan döndüysek de dönmediysek de nasıl stratejiler izleyeceğiz, hep beraber geliştireceğiz bunu. Arkadaşlar AVAX bir kere şu anda dipte değil. Yani ne demek dipte değil? Bakın bazı coinler geçtiğimiz düşüşün altına kırdılar. Mesela Solana bunlardan biri. Bakın geçen düşüşte 157 civarından dönmüşken şu anda 149 civarında. Solana'nın fiyatı AVAX'a kıyasla çok daha dip bir seviyede. Veyahut gelelim Mana öyleydi bakın. Keza Mana öyleydi. Çok büyük bir dip yapmıştı ötekine göre. Şu anda Mana'ya ciddi bir para girişi geldiği için toparladı kendine. Enjin hemen hemen aynı. Link'e büyük bir balina kayışı var arkadaşlar. Bu da verilerle desteklenen bir şey. Ethereum'dan özellikle çıkan bazı balinaların Link ve Matic'e girdiği gözlenmiş. Bu bilgiyi de sizlere sunmak istedim. Matic'e hemen tıklayalım şöyle. Matic'i buraya ekleyelim. Zaten Matic'teki hareketi görebilirsiniz. Burada Polygon'da. Şimdi çok güzel startuplar geliştirdikleri için Matic, işte Dot da benzer bakın. Bu Dot da güzel ilerleme potansiyeline sahip, henüz ilerleyebilmiş değil. Matic ile Link arkadaşlar, Chainlink'e ciddi bir balina hareketi, balina girişi söz konusu. Bunu da aklınızda bulundurun. Yani şu anda eğer güvenli limanlar aramanız aslında bakarsanız en mantıklısı olur. Güvenli limanları tek tek araştırın. Şimdi adada çok büyük bir dip var. Yani burada ada aslında denenebilir, denenemez değil. Çünkü gerçekten fiyatı artık 1.20 seviyelerine kadar dayanmış bir ada coin'den söz ediyoruz. Ki geçtiğimiz Temmuz ayında bu seviyelerdeydi. Yani demek oluyor ki buralardan artık dönmesi gerekiyor veya dönmek zorunda. Bakın buradan ikili dibi yapıştırıp ilerlemesi için Bitcoin'de sizlere söylediğim senaryonun gerçekleşmesi lazım. Son olarak tekrar edeyim, kafa karışıklığı kalmasın. Eğer arkadaşlar Bitcoin'den güzel bir rally'e kalkacaksak, buradan dip verdiysek şuradaki hareketin aynısının, yani 22 Temmuz'daki hareketin aynısının gerçekleşmesi lazım. Buradaki büyük trendi aşağı yönlü kırdık sert bir şekilde. Bakın burada da sert bir şekilde kırdık. Akabinde direkt hızlı bir şekilde buradaki trendin üstüne kendimizi atıp ve buradan rally'e devam ettik. Benzer bir durum gerçekleşmesi için şu anda Bitcoin buradan kademeli bir şekilde önümüzdeki 1-2 gün içerisinde artık 45.200'ü yukarı kırıp sert bir şekilde ilerlemeye başlaması lazım ki tamam dibi verdik diyebilelim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yorumlar kısmında sorularınızı yazmayı unutmayın. Altcoin sepeti, özellikle yeni bir altcoin'ler üzerinde çalışıyorum. Bazı altcoin'ler üzerinde sepet oluşturuyorum. Onları da sizlerle paylaşacağım. Takipte kalarak bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.